Merhabalar Sevinç Hanım. Çekicinizi ödünç alabilir miyim acaba? Resim asacağım da lazım.
E, tabii İrfan Bey, Menekşe e, mutfaktan çekici getir.
Tamam, getireyim.
Şu randevuyu iptal etsem iyi olacak.
Sevinç Hanım, bu resmi görmenizi istiyorum. Muhteşem bir Van Gogh.
Peki nasıl ulaşacağım ben şimdi ona?
Ha, bunun mümkün olacağını pek sanmıyorum efendim. Van Gogh çoktan öldü.
Ben ondan değil, Kadri'den bahsediyorum İrfan Bey. Kadri Çandarlı.
Öyle mi? O ne zaman ölmüş?
Kadri benim okul arkadaşım.
Ah, neden öldü rahmetli?
Beni yemeğe davet etti.
Zehirlendi mi?
İrfan Bey, en iyisi ben size tane tane anlatayım. Kadri benim okuldan arkadaşım. Aramız biraz iyiydi. Birbirimizi biraz beğenirdik galiba. <laughs> Çocukluk işte, anlarsınız. <laughs> Ortaokuldaydık. Bu Kadri telefon etti. Yarın beni yemeğe çağırdı.
Anlıyorum. Yani bu Kadri Bey'le okul yıllarında aranızda hoş bir flört vardı demek istiyorsunuz. Sevinç Hanım, bak ne kadar güzel olmuş, sizi hiç unutmamış. Ben de ilk aşkımı hala unutamadım.
Bizimki aşk değildi İrfan Bey. Çocukça bir şeydi böyle.
Ben o zamanlar Erzincan'da on beş yaşında çim keserek harçlığını kazanan karayağız bir delikanlıydım. Bu kız da her sabah evimizin önünden salıda salıda geçerdi. Bir gün cesaretimi topladım ve gittim telefon numarasını istedim. Şak diye verdi. Altına da küçücük bir şiir yazdı. Nasıl duygu yüklü kelimelerdi onlar. Nasıl dokunaklıydı onlar. Hala hatırımdadır. Bakayım. Ha, çok tatlısın İrfan. Kurban olsun sana ablan. Gel beraber olalım. Varsa yetmiş beş liran. Ah, sormayın. Neyse parayı denkleştirdim. Gittim baktım. Aa, kız mahalleden taşınmış.
Buyurun İrfan Bey.
Ah, çok teşekkürler. Zahmet oldu.
E artık oldu bir kere.
Kadir gibi insanın okul arkadaşlarını yıllar sonra araması ne hoş. Ama gidip onunla buluşamam. Hiç uygun olmaz.
Bence gitmelisiniz. İnsanın böyle geçmişini ziyaret etme şansı kırk yılda bir gelir Sevinç Hanım.
Evet ama hani boş bulunup bir gitmeye kalksam... bu sefer geleceğimi ziyaret etme şansım kalmaz. İhsan sayesinde.
Sevinç Hanım, müsaadenizle ben bu noktada Menekşe Hanım'a katılıyorum. Yani bunda kötü bir şey yok ki. İki insanın beraber vakit geçirmeleri illaki aralarında bir şey olacağı anlamına gelmez ki.
Bilmez miyim?
İşin doğrusu Kadri'nin neler yaptığını merak etmiyor değilim. Acaba üniversiteyi bitirdi mi? Çalışıyor mu? Mutlu mu, mutsuz mu? Evlendi mi? Saçları döküldü mü?
İhsan Bey birazdan evde olur. Neden kendisine sormuyorsunuz gidip gidemeyeceğinizi? Bence denemeye değer.
Bence de. Ve burada sonuna kadar size destek olmak için yanınızda kalacağız efendim. Buradayız.
Öf öf ya. Ya öf öf ki öf öf ya.
Efendim bana müsaade. Evden beklerler.
O zaman biz seni tutmayalım İrfan.
Beyefendi bir ara bana uğrayın, size yeni Van Gogh'umu göstereyim.
Bana ne senin Van'dan gelen kokundan?